Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün efsane video sizlerle bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle yeni aldığım sistemimi size göstereceğim. Biliyorsunuz uzun zamandır küçük laptopla bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Fakat yeni sisteme ihtiyacım olduğunu anlayınca sistemi değiştirme kararı aldım. Bugün sizlerle yeni bilgisayarımı tanıtacağım. Yayınları nasıl yapıyorum ya da video nasıl çekiyorum, bilgisayarımdaki programlar neler, en ince detayına kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu videoda aldığım ürünleri <laughs> sanki Trendyol reklamı yapıyoruz anasını satayım. Bu videoda aldığım ekipmanların adlarını artık açıklamaya koyacağım. Oradan bakarsınız şeylerine. Evet. Döndürelim şöyle, ilk olarak klavyeden başlayalım. Klavyem arkadaşlar Atek marka klavye ve gerçekten çok işimi görüyor benim. RGB değil <laughs> diğer YouTuber'lar gibi ama işimi görüyor en azından <laughs> yani. Bak görüyorsunuz şurada çalıştığının bir ibaresi var. Kasama gelecek olursa kasam Logitech arkadaşlar. Şurada takılı şeyler var, onları da size göstereceğim. Ama öncelikle masadan devam edelim. Burada mouse'um var. Mouse'um da arkadaşlar neydi? Dur. Everest marka mouse'um var. Everest marka mouse'um var. Bluetooth'lu. İnternetim var. Kinamax wireless internet, yani şuradan uzatma kablosu falan var. Burada da Logitech marka bir şeyim var. Kameram var. Ondan sonra şuradan devam ediyoruz. Burada kulaklığım var. Gaming Headset arkadaşlar. HP'nin Gaming Headset serisinden. Neydi markası tam olarak? HP'nin Gaming Headset serisinden arkadaşlar. H20G'ymiş arkadaşlar bu arada. Headset serisinden. Evet, burada da eski kullandığım bir mouse var. Yani bu eski kullandığım şeyde görürsünüz. Kulaklığı söyledim. Zaten kameramı biliyorsunuz. İnternetim biliyorsunuz. Sırada monitör var arkadaşlar. Monitörde Asus'un bir monitörü. Kasa zaten Logitech'ti. Asus'un bir monitörü var arkadaşlar. Burada 144 ekran çözünürlüklü bir şey var. Monitörü var Asus'un. İşimi görüyor. İleride bir yan ekran alırsam, yani daha güçlü bir ekran alırsam bunu yan ekran olarak kullanmayı düşünüyorum. Bunu da atmayacağım. Güzel bir monitör. Onun dışında şuradan Depolama şeyine girersek buradan da 269 şeyim var. Neydi lan o? Hard diskim var. 269 hard diskim var. Ayrıyetten bir de şuradan şeye bakalım arkadaşlar. Burada işte bakın görüyorsunuz. Monitörüm zaten Asus. Bilgisayarım bir saniye şuradan. Burada işlemcim arkadaşlar AMD 6300 six yazıyor. AMD işlemcim varmış. Görüntü bağdaştırıcıları yani burada şeyim ekran neydi lan o? Ekran şeyim ATI Ryzen 3000 Graphics yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra ha bu arada kameram şeymiş, kameram Integrat'mış, markası tam olarak bilmediğim bir şey. Kamerada IAC, yanlış söylemişim videonun başında. Burada farklı bir şey yazıyor, orada farklı bir şey yazıyor, o yüzden sıkıntı. Onun dışında sistem ayarları, bilgisayarlar falan filan hepsini söyledim zaten. İşlemcimi söyledim. Ondan sonra ekran kartım zaten burada şey, ekran kartımı da söyledim size. Ekran kartım da arkadaşlar Graphics 3000'de, yani öyle bir ekran kartına sahibim. Bilgisayar bundan ibaret. Ayrıyetten genel ayarlara bakacak olursak şöyle 8 GB RAM'i var. Bilgisayarda 8 GB RAM var. Ayrıyetten şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi 8 GB RAM var. Baktık bunlara, yani bildirimler ve eylemler diyor. Onun üstünde güç. Bakın gördüğünüz gibi 269, yani 200 diyebiliriz. Oradan şey yapabiliriz. Yani 260 küsuratı saymayalım arkadaşlar oradaki. Her neyse, bilgisayar bundan ibaret. Bütün ses, bak mikrofonum zaten şey HP'nin şeyinden alıyorum. Sesi buradan alıyorum bu arada. Ses bu veriyor mikrofonu. Onun dışında bilgisayarımda neler var? 8 GB RAM'im var bilgisayarda.
Bilgisayarımda kullandığım şeyler. Mesela bakın arkadaşlar, şurada videolarım var. Şurada OBS var. Yayınları ve videoları çekmek için. Şurada Discord'umuz var. Bu arada Discord'umuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Discord'umuzda şu şekilde muhabbet makaramızı yapıyoruz her gün burada yayında. Oraya da gelebilirsiniz. Linkini zaten kanalın banner kısmında koyacağım ya da hakkında kısmına giderek bakabilirsiniz. Burada da farklı şeyler var. Burada Streamlabs var. Yayın açtığım için. Bu arada DLive'deki yayınlara da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bilgisayar bundan ibaret. 8 GB RAM'i var dediğim gibi. Onu tam olarak göstermedim ama 8 GB RAM'i var. Ve Integrated miydi sanırım kamera, aynen. Logitech değilmiş. Integrated. Ha pardon. Integrated'miş arkadaşlar. Onların hepsini zaten açıklama kısmında göreceksiniz. Yani klavyede yazdığı gibi yazsa öyle yok. Yani klavyede farklı bir şey yazıyor, orada farklı bir şey çıkıyor, o yüzden tam olarak veremedim. Kusura bakmayın o yüzden arkadaşlar. Bir yanlışım olduysa affola. Dilim sürçtüyse falan lütfen beni maruz görünüz arkadaşlar. Bu bilgisayarla bir yerlere gelmeye çalışacağım. Ondan sonra zaten de sistemi değiştirme kararı yine alırım. İleride yani. <laughs> Dolar böyle 10 lira, 10 TL, 10 küsuratı bulduğu zaman 10 TL, 10 da bir dakika şeyi kuru karıştırdım. Her neyse, dolar kuru biliyorsunuz bilgisayar kullananları çok etkiliyor. Ben de bu aralar çok takip ediyorum. Neyse, <laughs> yanda çıkan videoya tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Bu arada kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye.